Celal, sen kırk beş gün lastiğin üzerinde kalan lastik parlatıcı hiç duydun mu?
Daha önce hiç duymadım.
Bak bu ürün kırk beş gün lastikte kalır. yirmi gün parlaklık sağlar. Kalan yirmi beş günde direnç sağlar. Gel bak gel. Bunu fırçayla uyguluyorsunuz. Uyguladığınız zaman tam kırk beş gün lastikte kalır. yirmi gün dediğimiz gibi parlaklığını korur. Kalan yirmi beş gün direncini sağlar. Bunu fırçayla uyguladığınız takdirde iki yüz milim gösterir ama biz e, bonkör davranıyoruz. iki yüz otuz iki yüz kırk milim var içinde. Şöyle bir las-, e, araca, e, yirmi defa uygulama yapabilirsin. Bu kadar basit. Bu yirmi dört saat sonra, e, kuruma süreci yirmi dört saati, yirmi dört saat sonra artık su tutmaz, kir tutmaz. Aynı seramik kaplama gibi bir hal alır. Ne diyoruz? Altin Oran yaparsa en iyisini yapar, satarsa en iyisini satar. Lastiği göster.